KuzeyDoğa Derneği'nin yürüttüğü Büyük Memeliler İzleme Projesi kapsamında Sarıkamış'taki kurtlarla ilgili araştırmalar devam ediyor. Ekipler Sarıkamış ilçesini çevreleyen Allahu Ekber, Soğanlı ve Hamamlı dağlarında kurtların izini sürüyor.
Karla kaplı arazide kurtların ayak izlerini takip ediyorlar. Paletli botlarla kilometrelerce yol kat ediyorlar. Tüy, dışkı ve av kalıntıları gibi bulguları inceliyorlar.
Bu çalışmanın amacı daha önceki yıllarda yakaladığımız kurtların bir sürüye ait olup olmadıklarını öğrenmek. Eğer bir sürüye aitlerse de o sürüde kaç tane birey olduğunu ortaya çıkartmak.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün izniyle KuzeyDoğa Derneği'nin Kars'ta hayata geçirdiği Büyük Memeliler İzleme Projesi devam ediyor. Bölgede biyolojik çeşitliliğin korunması amacıyla yürütülen proje kapsamında yedi kişilik ekip, Sarıkamış'ı çevreleyen Allahu Ekber, Soğanlı ve Hamamlı dağlarında zorlu bir mesai yapıyor. Hava sıcaklığının sıfırın altında yirmi derece olduğu karla kaplı ormanlık ve dağlık arazide kurtların izini sürüyorlar.
Şimdiye kadar uydu verisi taktığımız iki kurdu bulduk. Ondan sinyal aldık ve onları takip ettik. Bir tanesi dört bireylik, bir tanesi de üç bireylik sürüde Sarıkamış'ın kırsal alanında hareket ediyorlardı.
Bölgedeki kurt popülasyonunun belirlenmesine yönelik çalışmalar kapsamında drone ve fotokapan kameralar da kullanılıyor.